Merhaba arkadaşlar, biz var. Yanımda Alperen var. Alperen'le beraber sorulan soruları cevaplayacağız. Alperen, ne yapıyorsun? Sazı kafayı yedi, nasıl geldi? Isınandı. Of of of. Hadi başlayalım. Alperen, birinci sorumuz. Hangi okula gidiyor? Alperen hangi okula gidiyor? Sen hangi okula gidiyorsun? Ben Mürvet Bekir Elmaslı Ortaokulu'na gidiyorum. Alperen, sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar ben unuttum.
Tamam, unut sen. <laughs>
Ya biz aslında dün 2 gün önce çekecektik.
Çekemedik.
Uğraştık. Uğraştık. Ne yapsak çekemedik. O yüzden ben unuttum.
Aynen.
Aklımda değil.
Öf, İkinci soru. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Lütfen bu arada sevdiğin var mı sorusuna cevap vermeyeceğim.
Ha, tamam.
Değil mi? <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika.
Video çekmeyeceğiz.
İkinci soru, ikinci soru. Sevgilin var mı?
Ben biz aldım.
Sevgilin var mı? Sevgilin var mı sorusu.
Yok. Ama lütfen var gibi bir şey dedi. Ama var gibiydi. Bence var ama. <laughs>
Aslında bana bakan bir tane kız var. Ama ben onu sevmiyorum yani. Hayat böyle yani. Her kızı seveceksin diye bir şey yok yani. Değil mi kardeşim?
Arkadaşlar arkadaşlar
Zorunda muyuz? Şimdi beni seven bir tane kız var ama ben onu sevmiyorum. Ben aslında hiçbir kızı sevmiyorum yani. Benim işim olmaz ya, öyle söylüyorum.
arkadaşlar <laughs> arkadaşlar Lütfen abi bir gün dönseniz anlarsınız. Şu an sevgilisi var. Söylüyor.
<laughs> Alperen sus ya, tamam sus. Evet, sonra üçüncü soru. Alperen hangi şehirde, sen hangi şehirdesin? Ben Ankara'dayım, o Gaziantep'te.
Gaziantep.
O sürekli şehir değişimi yapıyor.
Gaziantep fıstığı.
Öyle. Bir gelin arkadaşlar, beraber bir YouTube'a girelim.
Kalkın.
YouTube'da diğer sorulara bakalım. Bakalım gelin. Hep beraber bakalım. Sonra Alperen'in ekranına girip Alperen ne soralım. Söyleyelim. Şimdi kanalım diyelim. Hasan. Annemden de mesaj geliyor. Şu bildirim gelmiş her neyse. Şimdi buradan videomuza girelim. Hepinize merhaba. Durdurduk. Buradan en sevdiğin şarkı ne ve kimin?
Şimdi benim ablam bir fark var.
Sus. Benim en sevdiğim şarkı Anıl Piyancı'nın Git şarkısı. Git adındaki şarkısı. Ve Anıl Piyancı'nın Alperen'inki neydi kanka?
Adana'da var ya.
Fark var aynen. Fark var.
Film vardı eskiden.
Fark var.
O filmi şarkısı adı.
Seza'nın Fark Var şarkısını seviyorum.
Fark var fark fark.
Tamam girme. Fark Var şarkısını seviyor Ceza'nın.
Değil mi?
Şimdi diğer soruya gibi gelelim. Ha.
Öyle.
Sevgiliniz var mı? Daha demin yanıtladık. Hiç sevgiliniz oldu mu? Hiç oldu mu?
Nasıl tabii 55 tane olmuş. <laughs>
<laughs>
Benim sıfır, benim sıfır. Sıfır. Mesela abim benden büyük kadın 55 tane beklerim ondan.
<laughs> Benden ne bekliyorsun? Git ablandan bekle. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ablam zaten o kadar da olmamıştı.
Tamam.
Ablam ağlamıyor.
Hay yok. Ya, yok. Ha, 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 ha. <laughs> Yok. Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe!
Bir
Ya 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 Fenerbahçe!
de şöyle bir soru gelmişti. Ben o soruyu sildim. Ha, Ayyıldız Tim'e katılmak istiyor musun? İster misin?
Ne?
Ayyıldız Tim'e katılmak ister misin? Ben Ayyıldız Tim'e katılmak isterim.
O ne?
Ayyıldız Tim ne diyeceksin? Ayyıldız Tim abicim Türkiye'yi koruyan bir hacker grubu.
Katılmak isterim.
Evet arkadaşlar, ben katılırım.
İsterim.
Katılacağım. Daha şu anda babam izin vermiyor. Maalesef babam izin vermiyor. Yoksa ben katılacağım. Belki ileride katılırım. Bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.
Tamam lan. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bye.
Tamam.
Bye bye.
<laughs>